Hayalindeki binlik makine hangisi? Videoya geçmeden beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Honda CBR 1000 RRR Fireblade 4 zamanlı, 4 silindir, 1000 cc, 217,5 beygir, 113 Nm tork, 201 kilo, top speed 308 gören var. BMW S1000 RR 4 zamanlı, 4 silindir, 999 cc, 198 beygir, 113 Nm tork, 207 kilo, top speed 333 gören var. Kawasaki ZX-10R 4 zamanlı, 4 silindir, 998 cc, 210 beygir, 113,5 Nm tork, 207 kilo, top speed 328 gören var. Yamaha R1 4 zamanlı, 4 silindir, 999 cc, 200 beygir, 112 Nm tork, 206 kilo, top speed 315 gören var. Suzuki GSX-R 1000 4 zamanlı, 4 silindir, 999 cc, 185 beygir, 116 Nm tork, 202 kilo, top speed 326 gören var. Sizin hayalinizdeki binlik makine hangisi? Yorumlarda yazın.